Sevgili öğrenciler, Antalya Bilim Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ayşe Nil Altay. Çok yorucu bir yıldan geçtiniz. Özellikle pandemiyle birlikte çok büyük sıkıntılar yaşadınız ama hayatınızdaki önemli bir aşamayı da arkanızda bıraktınız. İnşallah Ağustos ayında da güzel puanlarla kendi geleceğinizin tercihlerini yapacaksınız. Antalya Bilim Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi iki bin yirmi yirmi bir yılında kurularak eğitim hayatına başladı. Birinci sınıfları mezun ettik. Şimdi yeni birinci sınıfları bekliyoruz. E, yepyeni bir eğitim programıyla bu sene eğitime başlayacağız. Genellikle tıp fakültelerinde ve birkaç tane diş hekimliği fakültesinde uygulanan temel bilimler komitelerini yerleştireceğiz. Aynı şekilde diş hekimliğinin klinik bilimleri eğitimindeki derslerinde birçoğunu komiteler şeklinde hazırlıyoruz. Bunun dışında uygulamaya çok ağırlık vererek bütün klinik bilimlerin klinik öncesi eğitimlerini burada döşeme altındaki kampüsümüzde sizlere göstermeyi hedefliyoruz, eğitimi vermeyi hedefliyoruz. Daha sonra klinik sınıflara başladığınız zaman burada da e, merkezde bulunan kampüsümüzde sizin için hazırlanan modern eğitim e, kliniklerinde de sizlere yine entegre klinik olarak dört ve beşinci sınıfta eğitim vereceğiz. Entegre klinik staj esasına dayalı değil, hastaların, bir hastanın tüm tedavi hizmetlerini bir öğrencinin, yani bir hekim adayının gerçekleştireceği eğitim şeklinde olacak. Biz sizleri heyecanla bekliyoruz. Geçen sene öğrencilerimizden uzak kaldık. Bu sene yüz yüze eğitim yapmak için hepimiz bekliyoruz. Fakülteniz sizi bekliyor. Bizi tercih ederseniz seviniriz.